Yalı Çapkını Part 4. Evet. Hadi bakalım. Biliyorum Part 3'te ev bakmaya gitmediler ama Seyran ve Ferit şimdi ev bakmaya giderler ve en beğendikleri evi gösteriyorum. Ay, ev çok büyük değil mi? Değil değil, hadi gel. Tamam. Burası ne? Aa, mutfak burası. Güzelmiş böyle. Bence de. Ama burada niye dolap yok? Dolap çünkü burada Ferit. He, içi daha dolu değil. Evet Ferit. Güzel. Güzel. Hadi gel. Güzel. Asansör 3 katlı. Ay, rahat mı bakayım? Rahatmış ha. Evet evet, rahat gel. Ha, burası dedemler falan gelirse ha, güzel olmuş. Burada da böyle bak yemek yeme yeri var. Gel ikinci kata bakalım. Tamam. Gel. Önce buraya. Yani burası gerçekten güzel olmuş. Diğer tarafa bakalım. Ya burayı çocuk odası yapalım ya. Sen bilirsin. İstersen diğer odayı çocuk odası yapalım. Yok, gel. Üst kata bakalım bir. Evet, önce havuz yerine bakalım. Tamam. Önce buraya bakalım. Ha, burası güzel. Ay. Ha, bize burada barbekü yaparsın. Evet evet. Burada güzelmiş böyle. Burası galiba buraya bizim sülaleyi toplayacağız. Hı hı. Ay. Ferit, bu çok güzelmiş. Tamam, ben de çıkayım, gel. Ay, buna bayıldım. Ben de ben de. Tamam hadi gel odamıza bakalım Ferit. Bu arada sesim hala düzelmedi arkadaşlar. Ay, burası çok güzel. Evet. Bak. Rahat yani. Güzel, sevdim. Ha, burası da iyi. Güzel, güzel, güzel. Ay, biraz balacık. Ha, burada havlu şeyleri falan var. Tamam, o zaman çocuk odasını nereye yapacağız Seyran? Çocuk bunu atarız. Buraya bir şey koyarız. Tamam, hadi atalım şimdi.
Ay çok güzel oldu Ferit. Evet. Tamam o zaman burayı aldık zaten, yerleşiriz. Ben valizi şimdi getirtirim. Tamam hadi sen şöyle biraz yatakta durayım bir rahatça. Akşam oldu bir gelemedi ya. Gelir hayatım birazdan. Sesim şu an çok kötü geliyordu güzel. Kıyafetleri aldım, eve gidip yerleştireceğim. Heh, geldiler bak. Tamam hadi. Al Ferit. Bunlar da makyaj malzemeleri. Seninkileri ben yerleştireceğim, bırak. Tamam hadi o zaman ben telefonumu alayım. Telefonum nerede lan benim? Burada benim telefon ya. Allah'ım ya. Daha hangi telefon olduğunu bilmiyor. Önce Ferit'inkileri yerleştireyim. Zaten Ferit'in çok bir şey yok. Pijama, mayo, pijama, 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 pijama. Çok şükür şu pijamalardan kurtulduk ya. Ya bunu niye giysin ki Ferit? Aman neyse. Kendi bilir. Heh, bitti şimdi bunlar da. Of. Hadi Ferit gel. Tamam. Hadi uyuyalım. Ay. Allah'ım ya havle. Hadi iyi uykular. İyi uykular hadi fıstığı. Ay sabah olmuş. Üstümü değiştireyim. Rahat giyineyim ya. <clears throat> Tamamdır şöyle. Takmayacağım yani, dışarı mı çıkıyorum sanki? Elimi yüzümü şurada yıkayayım yani. Ay aslında bizim orada da yıkayabilirim ki. Bir de lavaboya gireyim. Heh. Tamamdır. Hadi Ferit kalk. Günaydın, günaydın. Hadi. Tamam ben üstümü değiştireyim. Üf, ne giyeceğim abi ya? Bir şeyler giyeyim. Rahat bu. Hadi gel. Tamam.
Ay hadi tamam. Alışveriş yapmadık. Ben yaptım. Tamam. Hadi hadi. Tamam. Kahvaltı hazırlayıp geleceğim Ferit ya. Otur sen. Tamam. Ay sandviç yiyelim ya. Şöyle. Al bakalım Ferit. Teşekkürler. İçecek ne istiyorsun? Bundan. Sen de bundan o zaman. Tamamdır. Afiyet olsun. Hadi gel. Tamam. Ay şöyle oturayım. Ben ayağımı uzatacağım. İyi ama ben de uzatayım. Bir dizinin daha sonuna geldik arkadaşlar. Part 5'te görüşürüz.